Evet arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız biliyor musunuz? Ne oynasak, ne oynasam, ne oynasam. Snake Zone oynayalım. Tamam. Okey yazalım. Speed mode değil. Play. Ses biraz kısayım. Çok sesli oynamak istemem. Aha, aldım adamı. Nam nam nam. Evet arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar çok şanslı gidiyorum. Abo, o adam ne be? Şöyle, şöyle uçarak. Yes, aldım. Aldım adamı, aldım adamı, aldım, aldım, aldım. Uy. Uy, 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 hayır. Arkadaşlar. Hiç param da yok. Tekrar. Reklam mı çıktı ya? Arkadaşlar reklam çıktığı için özür dilerim. Aslında benim suçum yok ama bir şey olmaz. Tekrar. Later. Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Önceki oyunumuz çok hızlı bitti. Şu genişliği alayım da. Adam adam görürsem. Şöyle yapalım. Hayır arkadaşlar. İkide bir ölüyorum. Param var mı? Yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video uzun sürmeyecek. İkide bir öldüğüm için. Nereye girdim ben? Ben buraya niye girdim? Arkadaşlar çok özür dilerim. Şunu sil. Sen gel. Çık şuradan. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu video 5 dakika falan sürecek. Çok sürmeyecek. Çünkü ikide bir ölüyorum. Bu sefer de şey oynayalım. Bu ne? Ay. Uy. Ne oldu o ya? Tekrar. Evet arkadaşlar. Vın vın. Oy. Biraz dikkatli oynamaya çalışıyorum.
Oh, anam, babam, çok güzel. Şöyle giderken şöyle seni de alalım. Evet arkadaşlar. Adamı avlayacağım. Arkadaşlar, çok özür dilerim. Bu video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Şaka şaka. Devam. Bu sefer ölmeyeceğim. Şu an adam arıyorum. Oo. Güzel bir adammış. Ay! Uy! Arkadaşlar, çok kötü bir oyundu. Şu sandığımızı açıp hızlıca videoyu bitirelim. Arkadaşlar, bu video çok kısa sürdü. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, çok kısa sürdüğü için çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.